Günaydın. Böyle bir program yaptım şimdi. Ee, ajandam yanımda olmadığı için öylesine kötü kötü yaza yaza yaptım. Şimdi kitaplarım burada. Kahvemizi, salebimizi, her şeyimizi aldık. Derse başlayacağız.
Zaten en baştayım.
Günaydın. Şimdi bugün ne yapacağımdan bahsediyorum hemen. Bu arada ben bu videoyu hep günaydın diyerek açıyorum ama gece on birde yüklüyorum. Neyse, bu problemi çözeceğiz.
We got kick.
Hemen kütüphaneye götürdüğüm kitaplardan bahsedeceğim. Bir adet metroda okumak için kitap. Çünkü yolumuz iki saat. Bir adet T Y T kimya, T Y T biyoloji. Ya bu ikisinde soru ço- çok fazla çözeceğim kısım var. Yani yaklaşık iki yüz üç yüz soru falan var şu ikisinde. O yüzden kopartmak istemedim. Şu matematikleri kopartırsam zaten bir daha hiç çözemem. Yay ve şey. Bunun içinde dört beş tane soru bankası var. Bu hocalarımın aldıkları notlar, benim aldığım notlar. Problemler, bunları çıkartayım. Ve geometri.
Şu an önde acayip bir kalabalık var. İnşallah yer vardır. Ece gerçi bana yer tutmuştu. Ama sanırım görevli e, onun koyduğu kitapları kaldırmış. Bilmiyorum ya. Şu, şu an kalabalık görünmez sanırım. Şurada. Milletin yine çok dolu olduğu günlere geçiyoruz. Ama yatay çekiyorum.
Niye?
YouTube için. Peki. Bugün tarhana var yemeğimizde. Çorbamızda pardon. Nerede benim aklım, nerede?
Yemeğimiz sıcak.
Babamın gelmesine üç dakika kalmıştı. Ah geldi. Vay be, tam zamanlamayı tutturdum ya ben. Aferin bana. Of, bir rüzgar esiyor. Bir rüzgar esiyor. Bu arada miyopum. O araba bizim değil herhalde. Bakayım. Bizim mi? Bizim değil ya o. Tam tutturmamışım. Yok. Ben çıkınca böyle oldu. Oo. Donuyorum. Ne yapsam ki? Üf, babam ya. Tam geldiğinde bana yazsana. Ay. O bizim araba değil değil mi ya o? Değil değil. Olsa düdük falan çalar yani. Of, donacağım donacağım. Donuyorum. Neyse aşağı doğru ben ineyim bari, çıkışımı yapayım. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Rüzgar biraz daha sakinledi. Oralarda birkaç arabalar var ama göremiyorum. Of.
Vurup durma. Beni olmadığım bir adam yerine koyma. Yapma. Derdim büyük, dermanım yok. Der.
O yemekten değil ki, o ilaç Asya. Şu sulara bakın. Programı yaptım da işaretlemeyi unutmuşum ben. Hemen işaretleyelim. Paragraf çözdük. Göl çözdük. Bunda e, dört test çözmedim. Yapamadığım sorulara da baktım. Yapamadım. Ama yani yapmış oluyorum sonuçta. Yani çünkü şöyle o dört test yerine daha önceki yapamadığım sorulara baktım. Hani o yüzden dört test kadar çözmüş oldum. Bir saat problem çözdüm bugün yani.
Şimdi şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan Miray çözelim. Önce şunu çözelim. Şurada bakın size ne göstereceğim. yirmi yedi Eylül diye tarih almışım. Ve ben çözmemişim. Bunun cezası olarak bugün şuraya kadar çözeceğim. Yani çok çözeceğim. Bugün. Ama öncesinde şimdi aklıma geldi. Bir yemek yemem lazım benim. Tabletimin de kirine bakın. Neyse bir şey olmaz artık. Arkadaşlar bugünü ben vlogluyordum ama şöyle bir şey oldu. Ben hani bu videoyu canım şu an çok istedi. Bugün atmak istedim. Saat de şu an yedi sekiz civarı bir şey. Hani bundan sonra ben devam edeceğim çalışmaya ama videoyu da editledim. Ama e, hani en son T Y T matematik çözüyorum dedim ve orada kaldı. Yemeğe gittim. Ondan sonrasını hiç çekemedim. Hani o yüzden şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Ben zaten programımı size gösterdim. Onları yapacağım. Hani öyle. Ee, videomu izlediğiniz için
Hep bunu kullanabilirsin.
tam dur dur Asya bir şey anlatıyorum şu an. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumak çok keyifli. Ay, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir program yaptım şimdi.